Tamam, neye basacağız?
Bilmiyorum. Birazcık kalmış burada. <laughs>
Adamı gasp ediyorsun beni.
Elimden el, elimden kaydı ya. Oraya geçti, cebime geçtiler.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun.
Tamam dur, bunları da yatıracağım.
Evde rahat bırakmıyorum, burada da mı rahat bırakmaydın?
<laughs> Tamam söz yatıracağım, bırak, tamam bırak.
Ne kadar alırsın lan?
Bilmiyorum, saymadım ki. Ya bu benim olsun ya.
Hepsini yatır diyorum.
Vallahi benim olsun ya.
Lan hepsini yatır. Lan hepsini yatır diyorum.
Bak. O yirmi milyonu ver yoksa seni paramparça ederim. Çağatay!
Hepsini yatır.
Tamam. Hay ilave para yat.
Onları da yatır.
Tamam bekle, almıyor hepsini.
Hepsini al.
Bunlar benim, yatırmayacağım.
Yatır lan.
Tamam.
Çabuk yatır.
Sakin ol lan baba.
Yatır diyorum sana.
<laughs> Biber gazı mı sıkacaksın?
Hadi yatır hepsini.
Tamam al Allah aşkına, bekle sıkma bak anne yüzüm yanar vallahi yüzüm yanar. Tamam tamam indir biber gazını.
Hayır hayır yatır hadi.
Şimdi
Senin işin gücün yok mu beni dolandırmaktan?
bak geri veriyor.
Bak.
O billahi bana verecek parayı ya.
A T M hepsini alır mısın lütfen?
Tabii efendim.
Para, ba ba bağırırım ha para.
Al.
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın?